cointimes nokta com nokta tr'ye gidiyoruz. Manşet, Spot Bitcoin ve Ethereum E T F'lerinde büyük çıkış. iki Ocak tarihinde Spot Bitcoin E T F'lerinde toplamda iki yüz kırk iki milyon dolarlık çıkış yaşanırken Spot Ethereum E T F'lerinde ise yetmiş yedi milyon dolarlık çıkış kaydedildi diye bir detay var. iki Ocak tarihinde, e, bu gelişme yaşanmış. Yılın ilk günlerinde pozisyonlarını yeniden düzenlediği ve piyasalardaki risk algısının arttığını gösteriyormuş yatırımcılar tarafından. Spot E T F'ler doğrudan kripto varlık fiyatlarına bağlı olmaları nedeniyle piyasa dalgalanmalarına karşı daha duyarlı bir yatırım aracı olarak, e, öne çıkıyormuş. E, bu çıkışlar piyasa üzerindeki baskıyı artırırken yatırımcıların önümüzdeki dönem nasıl bir strateji izleyeceği de merak konusu diye haber detayları ve yazı detayları var. Bunun için cointimes nokta com nokta tr'ye baktık. Fazlası için sizler de bakabilirsiniz.